Bölüm 315, Arı Yuvası Çekirdeğini Kullanmak. Sonra, Zhou Zhou'nun bakışları kan yeşili yaban arısı imparatoru arı kovanına takıldı. Bu özel binanın yapı malzemelerine baktı ve hafifçe kaşlarını çattı. Aslında bu kadar çok malzeme gerekiyordu. Üstelik, adamantin, mitril ve elemental mücevherler gibi yüksek seviyeli malzemeler de eksiksizdi. Ancak, Zhou Zhou, bu binanın özel bir elmas kademe orta seviye bina olduğunu düşündüğünde hemen anladı. Elmas kademe orta seviye özel bir binanın inşa edilmesi için bu kadar çok inşaat malzemesi gerektirmesi normaldir. İnşa edildikten sonra, kan balı arı sütü ve kan balı kraliyet pastası gibi hazineleri düzenli olarak sağlayabileceğini söylemeye gerek bile yok. Temel malzemeler ve sis çekirdeği var. Ancak dövülmüş paslanmaz çelik, hafif gümüş, adamantin, mitril ve elemental mücevherler yeterli değil. Zhou Zhou bir an düşündü ve pazar yerini açarak temel malzemeler dışındaki malzemeleri satın almak için bir işlem başlattı. Daha önce pazar yerinde dövülmüş paslanmaz çelik, hafif gümüş, adamantin, mitril ve elemental mücevherler gibi malzemelerin fiyatlarını öğrenmişti. Bu nedenle belirlenen fiyat nispeten makuldu. Bunlar arasında dövülmüş paslanmaz çelik ve hafif gümüş, yeşil bronz seviye malzemelere göre satın alınabilirdi. Bir yeşil bronz kademe sis çekirdeği ile 10 birim dövülmüş paslanmaz çelik veya 10 birim hafif gümüş satın alınabilirdi. Mitril ve adamantin, beyaz gümüş seviye malzemelere göre satın alınmıştı. Bir beyaz gümüş seviye sis çekirdeği ile 10 birim dövülmüş paslanmaz çelik veya 10 birim hafif gümüş satın alınabilirdi. Elemental mücevherlerin fiyatı ise sarı altın kademe malzemelere göre satın alınabiliyordu. Bir sarı altın kademe sis çekirdeği ile 10 adet temel elemental mücevher satın alınabiliyordu. Kurulum tamamlandı ve işlem duyuruldu. Sonra, bunu görmezden geldi. Bu sefer, çok fazla malzeme satın almıştı. Üstelik, sarı altın sınıf elemental mücevherler de vardı. Erken aşamalarda sadece en üst düzey lordlar bu seviyedeki malzemelerle temas kurabilirdi. Hepsini toplamak muhtemelen en az bir veya iki gün sürerdi. Bundan sonra, Bai Yun'u çağırdı ve onu takip ederek kızıl gözlü kan arısı kovanına girdi. Ardından, birçok dönüş yaptı ve kovanın merkezine ulaştı. Bu kovan 100 metre uzunluğundaydı ve içi kan kırmızısıydı. İçeri girdikten sonra, Zhou Zhou hemen kan balının zengin kokusunu aldı. Burası kırmızı gözlü kan arısı Kralı Mize'nin ikametgahıydı. Hızlıca etrafa bakındı ve kovanın ortasında bir bölge taş tableti ve bir sunak gibi görünen kan kırmızısı dikdörtgen bir nesne keşfetti. Zhou Zhou yaklaştı ve önce bölge taş tabletine doğru yürüdü. Bai Yun'dan bölge jetonunu parçalamasını istedikten sonra, sadece bölge jetonunu aldı ve bölgesel jetonunu almadı.
Sonra, Kırmızı Yaban Arısı kasabasını işgal etmeyi seçti. Çok geçmeden, bu bölge jetonu doğal olarak orijinal haline geri dönecek ve bölgesel jetonunu tekrar saracaktı. Bu noktada, önündeki kırmızı gözlü kan arısı kovanı ve bölgesel bölgesi Zhou Zhou'ya aitti. Sonra, yan taraftaki sunak benzeri bir şeye doğru yürüdü. Sonra, sunak üzerinde arı kovanı çekirdeğinin şekliyle aynı altıgen bir oluk gördü. Bunu görünce Zhou Zhou, az önce elde ettiği arı kovanı çekirdeğini çıkardı ve oluğa yerleştirdi. Bir klik sesi duyuldu. Arı kovanı çekirdeği oluğa mükemmel bir şekilde yerleşti. Bir saniye sonra, tüm kovan hafifçe sallandı. Bai Yun'un ifadesi hemen değişti. Çevredeki nöbetçi askerlerin ifadeleri de değişti. Panik yapmayın. Başardım. O anda efendinin sesi duyuldu. Sakin sesi, herkesin biraz şaşırmış olmasına rağmen rahatlamasını sağladı. Aynı anda Zhou Zhou'nun önünde iki sıra altın harfli kelime belirdi. Uyarı, arı yuvası çekirdeğini, elmas mücevherler, kullandınız ve kızıl gözlü kan arısı kovanını, beyaz platin kademe orta seviye, başarıyla ustalaştırdınız. İpucu, bu özel binanın ilgili bina bilgilerini kontrol edebilirsiniz. Zhou Zhou bunu görünce, hemen kızıl gözlü kan arısı kovanının bina bilgilerini almak için büyü okudu. Bir saniye sonra Zhou Zhou'nun önünde bir bina paneli belirdi. Bina adı, Kızıl Gözlü Kan Arısı Kovanı. Bina seviyesi, özel beyaz platin kademe orta seviye. Bina işlevi 1, her gün 100 kilogram kan balı ve 5 porsiyon kan balı pastası elde edebilirsiniz. Bina işlevi 2, kızıl gözlü kan yaban arıları yetiştirmek ve kan balı ile kan balı pastası depolamak için kullanılabilir. Kırmızı gözlü kan arılarının mevcut sayısı, 8136, yumurtadan çıkma tamamlanmadı, yetiştirilebilecek maksimum sayı, 100.000. Kan balının mevcut miktarı, 10.234 kilogram, maksimum depolama kapasitesi, 1 milyon kilogram. Mevcut kan balı pastası sayısı, 112 porsiyon, maksimum stok sayısı, 100.000. İnşaat yükseltmesi, beyaz platin kademe orta seviye üzerinde kırmızı gözlü kan arısı kralı bulunmamaktadır. Yükseltme yapılamaz. Bina açıklaması, kırmızı gözlü kan arılarının kovanı. Özel kan balı ve kan balı pastası üretebilir. Zhou Zhou içinden başını salladı. Sadece kan balı ve kan balı pastası sağlayabilse de, kan balı arı sütü ve kan balı kraliyet pastası değildi. Ancak, bedava verilen şey hiç yoktan iyiydi. Zhou Zhou bunun için tüketilen elmas kademe orta seviye arı kovanı çekirdeklerini umursamadı. O şeyi saklamanın bir anlamı yoktu. Sonuçta, arı kovanı çekirdeklerinin hangi üst düzey arı kovanlarını işgal edebileceğini bilmiyordu.
Madem durum böyleydi, doğrudan kullanabilirdi. Gelecekte elmas kademe orta seviyenin altındaki bir arı kovanıyla karşılaşırsa, en fazla onu tekrar yıkardı. Yarım saat sonra, tüm kırmızı gözlü kan arısı cesetlerinin ganimetleri, 10 sarı altın kademe ileri seviye Fatih'in yüksek fırınları tarafından çıkarıldı. Bundan sonra, Zhou Zhou 2000 canavar ordusu askerini burada bıraktı ve diğerlerini tekrar Kara Hayalet'e götürerek doğrudan Doğu Şeytan şehrine doğru yola çıktı. Bir dakika sonra, Doğu Şeytan şehrinin üzerindeki gökyüzünde, Kara Hayalet'te Zhou Zhou ve diğerleri önlerindeki sanal ekrana baktılar. Ekran, Doğu İblis şehrinin şehir yüzünü gösteriyordu. Doğu İblis şehrindeki şehirler, kızıl gözlü kan arısı kovanına kıyasla çok daha normaldi. Sadece bu da değil, aynı zamanda önceki karanlık gece kasabasından 3 ila 4 kat daha büyüktü. Mimari tarzı hala insan ırkının estetik standartlarına uymasa da, en azından hala kullanılabilirdi. Dahası, her türlü bina mevcuttu, sarı altın kademe ve beyaz platin kademe yaşam mesleği binaları da eksiksizdi. Zhou Zhou, bu beyaz platin kademe binaları görünce gözleri parladı. Kendi bölgesinde de bazı beyaz platin kademe yaşam mesleği uzmanları vardı. Ancak, bölgede çok fazla beyaz platin seviye mimar olmadığı için, bu beyaz platin kademe yaşam mesleği uzmanlarının çoğunun kendi iş yeri yoktu. Artık her şey yoluna girecekti. Doğu İblis şehrini ele geçirebilirdi. O zaman, bölgedeki beyaz platin kademe meslek sahipleri resmi bir iş yerine sahip olacaktı. Zhou Zhou şehirdeki binaları gözlemlemeye devam etti. Ara sıra hafifçe başını salladı, bazen de kaşlarını çatıp hiçbir şey söylemedi. Kaşlarını çatmasının nedeni, bu Doğu Şeytan şehrinin binalarında birçok Oraksis mantisi dolaşıyor olmasıydı. Bir bakışta sayıları muhtemelen 200.000'den az değildi. Tabii ki, Roji'ye göre, bu kadar çok Oraksis mantisi arasında sadece 150.000 İ Doğu İblis ordusunun üyesiydi. Geri kalanlar ise Doğu İblis şehri lordunun emrindeki Oraksis mantisi tebaasıydı. Bu Oraksis mantisi, Doğu İblis ordusunun Oraksis mantisi üyelerine kıyasla son derece zayıftı. Bu, temelde profesyoneller ile normal tebaa arasındaki farka eşdeğerdi. Bir süre gözlemledikten sonra Zhou Zhou, Venya'ya uzay gemisini alçaltmasını emretti. Kısa süre sonra uzay gemisi yerden 100 metreden fazla bir yükseklikte indi ve askerleri indirmeye başladı. Birkaç saniye içinde Bayun, Bukin, Nezario, Auguste ve iki ordunun üyeleri uzay gemisinden indi. Aynı zamanda Doğu İblis şehrinin surlarında devriye görevini üstlenen Oraksis Mantisi muhafızları da Zhou Zhou ve diğerlerini fark etti. Bunu Doğu İblis Lord'una bildireceğim. Karşı tarafın yeni bir hareketi olursa, hemen birini gönderip bize haber verin. Devriye görevindeki muhafızların kaptanı böyle dedi. Ardından, hemen surlardan aşağı koştu ve şehir lordu malikanesine doğru aceleyle gitti. Bölüm 316, Tekrar kaçmayı teşvik etmek. Şehir lordu malikanesinde Oraksis Mantis Lordu, Doğu İblisi, yetiştirmek yapmak için kızıl sisi yutuyor ve tükürüyordu.
Kırmızı bir pelerin giyiyordu ve sakin bir ifadesi vardı. Sadece ifadesine bakıldığında, zeni kavramış bir keşiş gibi görünüyordu. Ancak, 6 adet gümüş grisi keskin kol bıçağı ve vücudundaki hafif siyah ölümcül aura görenler, muhtemelen böyle düşünmezlerdi. Bu sırada, sarı altın kademe temel seviye Oraxis Mantis'i içeri koştu. Doğu İblis Efendisi'ne rapor ediyorum. Bir muhafız az önce rapor verdi. İnsan lordu çoktan geldi. Şehrin dışında. Saygıyla rapor etti. Sonunda geldi. Oraxis Mantis Lordu yavaşça kan kırmızısı gözlerini açtı. Bir saniye sonra vücudu aniden kayboldu. Doğu İblis şehrinin surlarında Oraxis Mantis Lordu aniden ortaya çıktı. Selamlar, Doğu İblis Lordu. Çevresindeki Oraxis Mantisler bu sahneyi gördüklerinde şaşırmadılar. Açıkçası, bu sahneye çoktan alışmışlardı. Doğu İblis şehrinde, lordlarının herhangi bir yere ışınlanma yeteneğine sahip olduğunu bilmeyen kimse yoktu. Doğu İblis Lordu başını salladı. Sonra, uzağa baktı. Hemen Zhou Zhou ve diğerlerini gördü. Bir süre gözlemledikten sonra, ifadesi yavaş yavaş ciddileşti. Bunun nedeni, karşı tarafın ordusundan 200'den fazla beyaz platin kademe aura hissedebilmesiydi. Ama bu nasıl mümkün olabilirdi? Bilgiler, karşı tarafın yüksek kıtaya yeni gelmiş tüm ırkların lordu olduğunu söylemiyor muydu? Bu kadar kısa sürede nasıl bu kadar çok beyaz platin kademe uzmanı olabilir? O, tüm Doğu İblis şehrine sahipti ve altında sadece 20'den fazla beyaz platin kademe Oraxis Mantisi astı vardı. Öyle olsa bile, Tahan Krallığındaki 11 beyaz platin kademe bölgesel topraklarda en iyi 5 lorddan biri olarak kabul ediliyordu. Oraxis Mantisi Lord'u aniden inanmak istemediği bir fikir geldi aklına. Bu insan Lord'u yenemeyebilirdi. Doğu İblis birkaç saniye sessiz kaldı, sonra gözlerinde kararlı ve acımasız bir ifade belirdi. Öylece vazgeçemeyiz. Arkamda hiçbir takviye yok ve başka çıkış yolum da yok. Buradan kaçarsak, daha çabuk ölürüz. Üstelik, savaş alanında zafer, iki taraf arasındaki güç farkıyla belirlenmez. Ölümüne savaşırsam, gerçekten hayatta kalabilirim. Bir an düşündü ve beyaz gümüş kademe temel seviye Oraxis Mantis'i çağırdı. Senden iki şey yapmanı istiyorum. İlk olarak, majestelerine hızlıca yeni bir mektup yaz ve ona buradaki durumu ve karşımızdaki insan lordun gücünü anlat. Ona takviye kuvvetlere ihtiyacımız olduğunu söyle. İkincisi, Doğu İblis şehrindeki tüm tebaayı daha sonra bu insan lorduyla birlikte savaşmaya çağır. Tebaaya bu savaşta zafer kazanmak için elimizden gelenin en iyisini yapmamız gerektiğini söyle. Aksi takdirde kazanamazsak hiçbirimiz o insan lordunun elinden kurtulamayız.
Dedi. Evet, efendim. Hemen yapacağım. Oraxis Mantis Lord bunu duyduktan sonra, gizlice şok olmuş olsa da aceleyle kabul etti. Karşı taraf aslında bu kadar güçlüydü. Hiç zaman kaybetmeye cesaret edemedi ve hemen dönüp bunu yapmaya başladı. Bu anda, insanların gizemli bir düzen kurduktan sonra, aslında başının üzerinde askeri bir düzenin ölümcül bir havasını yaydıklarını gördü. Sonra, 400 metreden fazla yüksekliğinde kan renginde bir ilahi kurta dönüştüler. Kan renginde ilahi kurttan onu titreten bir aura hissetti. Doğu İblis dişlerini sıktı. Doğu İblis ordusundaki herkes, dinleyin. Herkes saldırsın. O düşmanı öldürün. O anda, şehri korumak muhtemelen faydasızdı. Karşı taraf, şehrinin savunmasını kolayca alt edebilirdi. Madem durum böyleydi, tüm güçlerini şehir dışına gönderip karşı tarafla savaşmak daha iyiydi. Böylelikle askeri üstünlüğünü ortaya koyabilirdi. Belki de kazanma şansları daha yüksek olurdu. Evet, Lordum. Doğu Şeytan Ordusu Leryon Komutanı Yan Zuo, emri hemen kabul etti. Ardından, ordunun tüm mensuplarına Doğu Şeytan şehrinden çıkıp uzakta Doğu Şeytan şehrine doğru koşan açgözlü kurt avatara saldırmalarını emretti. Aynı anda, çok sayıda Oraxis Mantis tebaası da Doğu Şeytan ordusu ile birlikte Doğu Şeytan şehrinden çıkıp açgözlü kurt avatarına saldırdı. Çok zayıf olsalar da artık çıkış yolları yoktu. Hayatta kalma şansı için sadece canlarını ve acımasızlıklarını kullanabilirlerdi. Savaş alanının arkasında, Zhou Zhou, uzaktaki şehir kapısından fırlayan ve bir dalga gibi kendilerine doğru gelen Oraxis Mantis'i görünce biraz şaşırdı. Karşı taraf tüm gücüyle savaşıyordu. Ancak, ifadesi hızla sakinleşti. O anda sayıca dezavantajlı olsalar da, kendi taraflarındaki uzman sayısı karşı tarafınkinden çok daha fazlaydı. Ayrıca açgözlü kurt avatarı ile birlikte Nezario, Auguste, Feng Luo, ruh biçici Maris ve diğer asları da açgözlü kurt avatarına yardım ediyordu. Bu nedenle kaybetmekten hiç endişe duymuyordu. Üstelik karşı taraf ne kadar çok asker seferber ederse, kendisi için o kadar iyi olurdu. Zhou Zhou sağ elini sakince uzattı ve avucunu onlara doğrulttu. Beyaz gümüş kademe lord yeteneği, kaçmayı teşvik etmeyi etkinleştirdi. Görünmez bir dalgalanma, 200.000 Oraxis mantisini anında kapladı. Bir sonraki saniye 17.000'den fazla Oraxis mantisi dondu. Sonra, gözlerindeki ifade değişti. Dönüp yanlarındaki Doğu İblis ordusundan yoldaşlarına tereddüt etmeden saldırdılar. Tam o anda, başlangıçta oy birliğiyle saldıran Doğu İblis ordusu aniden kaosa sürüklendi.
Açgözlü Kurt Avatar Nezario ve diğerleri, doğal olarak böylesine iyi bir fırsatı kaçırmayacaktı. Hemen hücum hızını artırdı ve göz açıp kapayıncaya kadar Doğu İblis ordusunun önüne atıldı. Açgözlü Kurt Avatar, tereddüt etmeden Doğu İblis ordusuna saldırdı. Sanki ıssız bir yere girmiş gibi, kendisine saldıran Oraksis mantislerini acımasızca yok etmeye başladı. Nezario ve Auguste de aynı anda ejderha güçlerini kullandılar. Ardından, bu Oraksis mantislerini hızla öldürmek için kendi yöntemlerini kullandılar. Feng Luo da Doğu İblis ordusuna saldırdı ve mükemmel kılıç tekniklerini ve kaçış tekniklerini kullanarak Oraksis mantislerini acımasızca öldürdü. Şu anda Zhou Zhou'nun tarafı açıkça en az sayıda kişiye sahipti. Ancak savaş alanında inisiyatifi ve avantajı elinde tutanlar onlardı. Diğer tarafta Zhou Zhou, kaçmayı teşvik etmeyi etkinleştirdikten sonra Lord yetenek ipucuna baktı. İstem, Lord'a özel yeteneğinizi etkinleştirdiniz. Kaçmayı teşvik etme etkili oldu. Lord yetenek bildirimi, toplam 8239 siyah demir kademe Oraksis mantisi, 5639 yeşil bronz kademe Oraksis mantisi, 2662 beyaz gümüş kademe Oraksis mantisi, 1057 sarı altın kademe Oraksis mantisi ve 4 beyaz platin kademe Oraksis mantisi Lord fraksiyonuna ihanet ederek sadık astlarınız oldu. Zhou Zhou'nun yüzünde bir gülümseme belirdi. Bir kaçmayı teşvik etmeyle doğrudan 17.000'den fazla ast elde etti. Canavar çiftliğiyle karşılaştırılamasa da, canavar çiftlikleri dışında ikinci ast kaynağı da olabilirdi. O anda, ana savaş alanında Aurora Krallığı ile savaşan Tahan Krallığı'nı düşündü. Lia bir keresinde beni Tahan Krallığı ile aralarındaki savaşı izlemeye davet etti. Ana savaş alanında Tahan Krallığı'ndan kesinlikle daha fazla asker olacak. Ana savaş alanında kaçmayı teşvik etme özelliğini kullanırsam, daha fazla uzmana sahip daha fazla sis canavarı ve ast toplayamaz mıyım? Zhou Zhou aniden bu olasılığı düşündü.